İsa Mesih'in en önemli özelliği nedir biliyor musunuz? Duası kabul olur.
Evet.
Ara ara çok mühim dualar yapar. Mesela Ya Rabbi der, şurayı helak et der. Helak olur.
Evet.
Ya Rabbi mesela şunu şöyle yap der, e, yalvarıyorum der. O olur. Yani peygamberlerde mühim bir özelliktir, o insanların gözünden kaçıyor olabilir.
Maşallah.
E, peygamberler bir dua ettiklerinde o oluyor. Yani hemen akabinde olur. Yani bir mucize olarak oluyor. Allah dua ettiriyor. Vahiy ile e, dua etmesi söylüyor. Zaten Allah yapacak oluyor. Allah karar vermiş oluyor. Dua et diyor. Önce dua ettiriyor, sonra da yıkıyor Allah.
Maşallah.
Yahut öldürüyor. Önce dua ettiriyor. Sen dua et diyor. Duadan sonra da arkasından Allah gerekeni yapıyor. Neyse o inşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah. Göreceksin sen de inşallah.